Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi saçlarımı ektirdim. <laughs> Önceki videolarımı izlediniz. 10 ay oldu. Evet, 10. aydayım şu an. 15 Mayıs 2020'de saçlarımı ektirdim. 4500 graft ekim yapıldı saçlarıma. Şişli'de bir klinikte yaptırdım. Bununla alakalı size bundan önce bir 7-8 tane video paylaştım. Birkaç ayda bir paylaştım hep bunları. Şimdi 10. aya geldim. 15 Mayıs 2020'de ektirdim. Bugün tarih 14 Mart 2021, yani tam 10 ay oldu. 10 aydaki durumum bu arkadaşlar. Saçımın önleri bu. Bundan önceki videomda saçlarım biraz kısaydı. Ondan sonra biraz hep yanlardan kestirdim. Üstleri uzattım biraz. Üstler bu şekilde görüyorsunuz. Yani biraz uzun hali bu. Yani bilmiyorum sizi ne kadar tatmin eder. Arkayı göstereyim. Arkası bayağı açıktı. Arkası da bu şekilde. Arkanın durumu da bu arkadaşlar. Yani 10. ay için tatmin edici bir durum mu? Bilemiyorum. Daha iyi olan videolar da izledim. Daha kötülerini de izledim. Benim durumum bu. 10 ayda bu duruma geldim. Ya bundan sonra artık hani bu saç ekimiyle alakalı söylenecek her şeyi söyledim. Yani ne olur, daha ne yapılabilir? Bununla alakalı birçok video çeken arkadaşlar da var. Gelişme o 10 ay, yani bu 10. aydan sonra da hani daha ne olur? Çok daha fazla bir gelişme olacağını zannetmiyorum. Zaten 12 ay sürüyormuş sürecin tamamı. Yani durum bu. Bu oldu. Ben hani buralar açıktı, şuralar açıktı, burası keldi. Bu duruma geldim. Benim için yeter, tatmin edici. Yani başka daha bir operasyon yapayım edeyim falan diye düşünmüyorum. Şu halimden memnunum. Böyle kalsın yeterli <laughs> benim için. Ya şimdi bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi şu araç piyasasının durumu ne olacak? İkinci elde. Şimdi ben aracımı sattım Ocak ayında. Yani garip bir durum var şu an. Bu Ekim 2020'nin Ekim Kasım'ında araç fiyatları o kadar çok arttı ki. Satmak isteyen de, hani acil para ihtiyacı olup satmak isteyen de, bu durumdan faydalanmak isteyen insanlar da hep araçlarını satışa koydular. Yani buradan bir satarım da daha iyi bir şey alırım diye. Halbuki ne alakası var? Zaten araç fiyatları arttığı için hani sen aracı satıyorsun. Daha iyi bir şey almak için yine aynı parayı gene ödeyeceksin yani. O da var. Yani acayip balon bir şekilde, sanki balon artış diyeyim ben ona. Çok arttı hani bu Ekim-Kasım aylarında.
Benim de hani cidden acil ihtiyacım vardı yani. <laughs> Aracım ben geçen sene almıştım. Biliyorsunuz şimdi pandemi koşulları. Ben etkinlik sektöründe çalışıyorum. Kongre organizasyonları vesaire. Elektronik oylama sistemleri alanında. Bizim işlerimiz yok. Yani yaklaşık bir yıldır toplantılar olmuyor. Sadece online bazı işler yapmaya çalışıyoruz. O da ne kadar olabilirse yani bir nebze bizi idare ediyor. Şu an iş güç yok yani sektörümüzde. Kredi çektik tabii, şimdi devlet kredi verdi. Çektik bu kredileri. Ödeyemedik. Onun için elimdeki aracı satmak durumunda kaldım. Sattık aracımızı. Hani aldığım paranın iki katı fiyatına sattım ama hani bu demek oluyor ki kârda değilim yani. Sonuçta iki katına sattım ama aynı ayardaki bir aracı aynı paraya alamıyorum. Hani ben acil ihtiyaçtan sattım. Diyelim atıyorum benim aracım Subaru Forester'dı, 2006 model. Ben 55 bin liraya almıştım. Mayıs ayında, 2020'nin Mayıs ayında. Şubat'ın başında aracımı sattım. Bir de Aralık'ta koydum ilanı. Hani birkaç ay bekledim, satılmadı yani. Çünkü piyasa çok durgun, düşer mi çıkar mı diye bekleyenler oldu. Hani araç satış, alış satış yok. Hala yok. Yani şu an ben bu işte haşır neşir oldum yaklaşık 5-6 aydır. Sahibinden.com'da bir sürü ilanı favorilerime ekledim. Oradan takip ediyorum. Hani ne oluyor? Bu araçların fiyatları düşüyor mu? Yerinde kalıyor mu? Artıyor mu diye. Kasım ayından beri bir düşüş olduğunu görüyorum. Mesela ben aracım benim piyasası, benim şimdi ağır hasar kaydı falan vardı. Hani normalde piyasası 140 bin, 150 bin falan yazmışlar. O fiyatları satıldığını düşünmüyorum. Hani satmak isteyen iyi olanını Subaru Forester 2006 model otomatik vites bir aracın 120 bin liraya falan satıyorlar. 120-130'a. Benim de ağır hasar kaydı olduğu için 105 bin liraya sattım. Ama hani ağır hasar kayıtlarını bile 110, 120, 130 yazanlar var. Aracım temiz, düzgündü. Boyasını falan yeni yaptırmıştım. Motoru yeni yapılmıştı. Gayet iyi durumdaydı. Hani demem o ki şu an mesela ben aracımı aldığımda Mayıs ayında, orada örnek vereyim. İlanlarda 190 tane Subaru Forester ilanı vardı. Geçen senenin Mayıs ayında, yani 2020'nin. Şu an 2020'nin Mart ayında 300 tane var. Yani bunların hepsi satmak için koyduğunu düşünmüyorum. Hatta şu sahibinden.com'da verilere göre 2020'de 450-500 bin tane araç varmış ilanlarda toplam. Şu an 750 bin tane var. Yani herkes aracını satmak istiyor. Bir taraftan almak isteyenler var. Sıfır araçlarda kampanyalar yapılıyor.
Yani bilmiyorum ne kadar kampanya. Onlarda da mesela aslında bayağı indirim var. Şu an Mart ayında çok indirim yaptılar. Örneğin atıyorum Hyundai i20 140 bin liraya kadar düştü bazı bayilerde. İkinci elde Hyundai i20'nin 2017-2018 modellerini 150-160 bin liraya satıyorlar. Hani bunları anlamıyorum. Hani ikinci elde şu an daha pahalı. Sıra varmış galiba. 3-4 ay bekliyorlarmış insanlar. 3-4 ay beklememek için 10-15 bin lira daha fazla verip ikinci elini alıyorlar. Ya bu Türkiye'deki yani şu ikinci el piyasası gibi bir piyasa dünyada var mı bilmiyorum yani yoktur. Şu 4-5 ayda arkadaşlar nelere şahit oldum inanamazsınız ya. Hani şu aracın zaten aldığım aracın bu fiyatlara çıkması. Ya her araç bu kadar arttı. Sadece benimki değil. İki katı, bazı araçlar 3 katına çıkmış. Yazmışlar oraya ama hani satıldığını sanmıyorum. Şu an inat ediyorlar. Fiyatları düşürmüyorlar ama bu ikinci el piyasası yani aracı olanların hoşuna gitmeyecek şu söylediklerim ama düşüyor yani. Düşüyor. Ben de şimdi sattım aracımı, ufak bir araç alayım diyorum. Mesela Ocak ayında 200 tane araç toplam favorilerime eklemişim. Sürekli bana mesaj geliyor şu aracın fiyatı düştü, aracın fiyatı düştü diye. Mesela örneğin bir araca söylemeyeyim hani markasını falan, 90 bin lira yazmış bir arkadaş. Aracı 80 bin lira teklif ettim. İşte diyoruz adam sanki küfür etmişim gibi bana ne demediğini bırakmadı. Arkadaş pazarlığın bir adabı olur. Bilmem ne öyle şey mi olur? Hadi 85 teklif et. Aracın piyasasını görmüyor musun? 100 bin lira. Ben 90'dan aşağı vermem. İşte en hadi olursa 89 yaparım. Yakarım daha iyi bilmem ne bana neler neler söyledi. Ocak ayında. Abicim dedim hani bu araçların fiyatları düşecek böyle gitmeyecek. Bak hani ara ihtiyacın varsa satıyorsan, satıcı değilsen anlamam ama ihtiyacın varsa satıyorsan sat. Hani şu benim verdiğim teklif iyi fiyat. Şimdi Mart ayı geldi, o araç hala duruyor. Satılmamış. Şu an yani ben 80 teklif etmiştim. Şu an aracın fiyatını 80'e düşürmüş. Düşün yani bundan da daha pazarlık payı vardır diye umuyorum. Hani o adamla bir daha hani utanmasın diye bir daha şimdi yazmadım, konuşmadım. Bir fiyat teklif etmiyorum. Ben de bekliyorum, inat ettim. Fiyatlar düşüyor. Araç almıyorum. Fiyatların biraz daha düşmesini bekliyorum ve düşeceğini umuyorum. Yani düşün bana 90'dı 80 verdim diye bana adam neredeyse küfür etti. Demedik lafı bırakmadı. 80 teklif ediyorum diye. Sanki 50 bin lira teklif ettim. Yani 90'dır. 90 olan bir aracı 80 teklif edilir. Ne var bunda?
Şimdi de hani 75 versem belki şu an verir. Yok işte yakarım da satmam bilmem ne dedi. 80'e düşürmüş. Araç hala duruyor. Duruyor abi. 2-3 aydır araçlar duruyor. Bakıyorum hani ben 250 tane aracı favoriler eklemişim. Atıyorum onu beğendiğim araçları. Bunlardan 2 ayda 3 ayda 20-30 tanesi satıldı yani. 2-3 ay araçlar durur mu ya? 20-30 tanesi satıldı sadece. Zaten bir hareket yok, bir şey yok. Yani ben bir uzman olarak konuşmuyorum. Sadece bu 4-5 aydır gözlemlerimi söylüyorum. Burada bazı videolarda da izledim. Galericiler konuşuyor. Bu konunun uzmanları, araçlardan anlayanlar, bayilerden, bayi çalışanlarından konuşanlar var. Uzman değilim. Sadece bu son 5-6 aydır biraz haşır neşir oldum. Bununla alakalı tecrübelerimi paylaşmak istedim sizden, yaşadıklarımı. Yani ne konuşmalar ne yazışmalar. Yani araç fiyatları Ekim-Kasım ayından beri zaten çok aşırı artmıştı. O zamandan beri bu ikinci ellerde düşüyor. Düşüyor. Yani nacizane tavsiyem, hani ben bunu kesin, bunu kimse bilemez. Hani bu kesin düşecek. ÖTV indirimi geldi hani bazı sıfır araçlara. Bu ÖTV şimdi bayiler bir de milleti arıyorlarmış. İşte ÖTV indirimleri kalkacak. Bak araç alacaksanız alın. Bu %50 ÖTV düşen araçlar %80'e tekrar geri çıkacak. Alın bak, yoksa zarar edersiniz. Pişman olursunuz falan diye. Bayi niye böyle bir şey yapıyor ki, ben onu anlamadım. Hani zaten her türlü aynı parayı yine kazanacak. Yani sanmıyorum ÖTV indirimlerinin tekrar geri alınacağını. Bu şekilde kalır. Piyasada bir şey yok ki zaten. Para dönmüyor, bir şey olmuyor. Yani araçlar satılmıyor. 2020 model araçlar hep bayilerin elinde kalmış. 2021'leri geçin. 2020'leri daha satamadılar zaten. Ama ikinci elde böyle bir şey yok. Dünyanın neresinde vardır bilmiyorum. İkinci elde Türkiye'de ikinci el fiyatları sıfırlardan daha yüksek. Bilmiyorum, takip etmiyorlar mı arkadaşlar? Hani adam şimdi aracını satıyorsun abi, fiyat belirlerken bu arabanın sıfırının fiyatına bir bak yani. Sen 2010 model araba satıyorsun. 2020 modeli aynı aracın otomatik vites vesaire ne diyelim aynı bu tarzda. Aracın 2010 modeli 200 bin lira. Sen 2010 modelini onun 150 bin liraya satıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? 10 yıllık araba, 10 yaşındaki araba sıfır arasında 50-60 bin lira fark mı olur? Yani öyle koymuşlar. Böyle yalandan bir piyasa oluşmuş. Satmak iste, bak ben bunu böyle olduğunu düşünüyorum. Aracını hani satarsa tutturabilirsem, birisi denk gelirse satayım diye sahibinden koymuş. Gerçi o yüzden gerçek aracını gerçekten satmak isteyenler de mağdur durumda.
Gerçekten aracını almak isteyen, araç almak isteyenler de bundan dolayı mağdur duruma düştü. Hani orada bir Ekim-Kasım aylarında balon olarak fiyatlar yükselmesinden dolayı fiyatlar çok aşırı yükseldi. Ulan dedi o adam benim o yazmış araba 100 bin lira. Aynı benimki gibi. Ulan benim araba ondan daha mı kötü? Ulan ben 120 yazıyorum. Öbürü bakıyor. Allah Allah bu araca bu 120 yazmış. Benimkinin kilometresi düşük. Ben 130 yazıyorum. Bak ulan benimki otomatik vites. Bu 130 yazdıysa ben de 150 yazarım. Bundan ha, bu. Fiyatların yükselmesinin sebebi bu. Yazmış ama satmak için değil. Koymuş oraya sadece. Satmaya koymamış. Hani tutturursam satarsam satarım. Para gelir. Ona da bakarım. Bir şeyler alırım. Araba alırım. Fiyatların düşmesini beklerim. Hani bunlar böyle piyasayı yükselttiler. Yani böyle bir şey yok abi. İkinci el insan Avrupalıların, Amerikalıların yüzüne bakmadığı, çöpe attığı arabalar ikinci elde fiyatlara bakın ya. Hani direkt hurdaya çıkardıkları arabalar. Ne arabalar var ya, ne fiyatları yazmışlar ya. Şu an 0 kilometrede 120-130 bin liraya araba var abi, 2021 model. Sıfır ya. Hani bazı bayilerde. Ben onların da hani sıfır araçların da umurumda değil yani, ne yaptım ne ettim bilmiyorum da. Bu ikinci el piyasasının bu anlamsız şişmesi zaten birikmiş. Araç almak istiyor adam, alamıyor. Fiyatlar biraz daha düşer diye bekliyor. Düşer mi acaba diyor. Satmak isteyen adam satamıyor, ulan diyor bu fiyatlar yükselirse diyor satmayayım diyor. Yani ben de bilemem ne olacağını. Yükselebilir de inebilir de. Ama böyle gitmez ki yani, bu şekilde nasıl devam edecek? Bilmiyorum hani düşer mi artar mı? Bununla alakalı bir sürü şeyler söyleyenler var. Sıfırlarda şöyle olacak, ÖTV kalkacak, inecek bilmem ne. Benim sadece tahminim, sadece şu son bir yıldır bu sahibinden.com'da gözlemlediğim durum. Yani birden arttı Mayıs'tan, yazdan itibaren bu pandemi başladıktan sonra araç fiyatları birden arttı. Bazı araçlar iki katına, bazıları üç katına çıktı aynı arabalar. Şimdi de hani o arttıktan sonra da bazı insanlar da o büyük fahiş fiyatlara arabalar aldı. Yaz ayında, Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da. Şimdi onlardan da bu kredi borçlarını ödemeleri için ödeyecek adama para lazım. Ne yapsın? O da aracını satmaya çalışıyor ama aldığı fiyat yüksek, o fiyattan satmaya çalışıyor. Kimisi öyleleri var. Onlar haklı. Onlara diyecek bir şeyim yok. Hani satamayabilirler ama hani adam yüksek fiyata almış. O zaman araba lazımmış, almış. Ne yapsın? Araba lazımmış, almış. Zarar etmek istemiyor. En azından aldığı fiyata satmak istiyor ama satamıyor. Çünkü benim gözlemim Kasım Aralık'tan beri şu Mart'a kadar %15-20 oranında ikinci el araçlarda fiyatlar düştü biraz.
Düştü ve hala alım satım yok. Yok gibi bir şey yani. Burada bizim noter bir arkadaş değil, yani noter var. Orada çalışan bir tanıdığım. O da diyor hani normalde diyor günde diyor kaç tane diyor araç satış için insan gelirdi diyor. Şimdi diyor hiç yani tek tük oluyor diyor. Günde bir tane, iki tane ya da üç tane diyor araç satış için buraya gelenler var diyor. Hani yok, şu an durgun bir piyasa var. Ama hani böyle giderse zaten sıfır araçlarda daha indirim olacağını tahmin ediyorum. Benim takip ettiğim kadar. Hani kimseye bir öneri ya da olarak düşünmeyin bunu. Nacizane fikrim. Son 4-5 aydır yaptığım incelemeler. Hani milletin yayınladığı videolar gibi şöyle olacak, böyle olacak, düşecek, bu artacak demiyorum. Bilmiyorum yani. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece tahminim birazcık daha düşecek gibi geliyor bana bu önümüzdeki ay. Hani araba alacağım, araba arıyorum diye demiyorum bunu. Çünkü gözlemliyorum. Düşüyor yani sürekli. Artan olmadı. Ocak ayında favorilerime eklediğim arabalardan fiyatı artan olmadı. Hep düştü. Hep düştü. Bana adam sövüyordu. 90 mil yazmış, 80 verdim diye. Neredeyse bana küfür edecek. O adam şimdi 80 yazmış. 75'e ver desem verir. O duruma gelmiş, utanmasın diye ona yazmıyorum. Yani durum bu. Ya bununla alakalı hani şu an insanlar bununla alakalı ne olacak ne edecek merak ediyorlar. Ben de merak ediyorum. Sizin de fikirleriniz varsa arkadaşlar benimle paylaşın. Yani bunu burada konuşalım. Söyleyeyim böyle olacak şöyle olacak diyeyim. Benim fikrim bu diyeyim. Ben de anlatayım. Yani bu konuda hani ne olur ne biter konuşalım. <laughs> Bilmiyorum yani. Araç lazım. İnsanlar araba alıp satacak, araç alamıyor. Satmak istiyor, araç satamıyor. Ne olacağını bilmediği için. Siz de lütfen bana fikirlerinizi söyleyin. Ne yapalım ya? Şu durumda ne yapalım biz? Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.